TODS online deneme sınavına hazır mısın Tonguç abi?
Hazırım öğretmenim.
Senle beraber 3. sınıfta öğrendiğimiz, uzaktan eğitimle öğrendiğimiz konuların tekrarını yapacağız bu sınavla. Online olacak, tamamen uzaktan eğitimle olacak ve tonguçsınavda.com'un içerisinde olacak. Tonguçsınavda.com'a girip hemen kaydını yaptırıp ücretsiz bir şekilde gireceksin, kaydını yaptıracaksın ve 7 Haziran Pazar günü saat 17 geldiği zaman bilgisayarın başına oturacaksın ve tık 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 tıklayıp soruları çözeceksin.
Ücreti nedir öğretmenim? Türkiye geneli mi öğretmenim?
Ve sonrasında Türkiye genelinde aynen bütün 3. sınıflarla beraber acaba ben hangi konularda eksik kaldım, hangi konularda iyiyim, hangi konularda kötüyüm onu görmüş olacaksın. UTS yani uzaktan eğitim tekrar sınavıyla dördüncüsünü yapıyoruz şu anda. Bütün öğrendiğin konuları tekrar etmiş olacaksın. Mükemmelsin gerçekten de. Denemeyle bilgini ölçüyorsun ve bir sonraki sınıfa iyi hazırlanıyoruz. Hadi bakalım şimdiden sınavında başarılar evladım benim.
Teşekkürler öğretmenim.